Hristiyanlar olması, Museviler olması Müslümanlar için büyük bir nimet olmayabilirlerdi. Onlar da ateist, onlar da dinsiz olabilirlerdi. Ama Allah bir nimet olarak onlara iman nasip etmiş. Hristiyanlar Hazreti İsa'ya karşı derin bir sevgi duyuyorlar. Museviler Hazreti Musa'ya karşı derin bir sevgi duyuyorlar. Tabii ki tahrif olmuş dinlerdir. Ve Kur'an o tahrifat neticesinde meydana gelen eksiklikleri de bu din mensuplarına bildirmiştir. Kur'an'da Hristiyanlıkta ve Musevilikteki eksik yönler ve yanlış yönler bildirilmiştir. Dolayısıyla Hristiyanlar da eski İslam dini mensup olduğu için onlar da bizim kardeşlerimizdir. Onlara sevgiyle, şefkatle yaklaşmamız gerekiyor. Onları böyle dışlayan tavırdan şiddete kaçınmamız gerekiyor. Omuz omuza dinsizliğe karşı, ateizme ve Darwinizme karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Gerçek dindar Hristiyanlar Müslümanları severler. Allah'a inanıyor olmaları, Hazreti İsa'yı bekliyor olmaları, Hazreti Meryem'i seviyor olmaları, diğer peygamberleri seviyor olmaları Müslümanlara karşı derin bir muhabbete sebep olur. Onun için bizim yapacağımız dindarların, dünyadaki bütün dindarların el birlik olmaları, birbirlerine böyle sıkı sıkıya sarılmalarıdır. Yani dünyada iki güç var. Bir Allah'a inanmayanlar, bir de Allah'a inananlar var. Bir Allah dostlarının, Allah düşmanlarının mücadelesi var. Biz Allah dostları bir araya geleceğiz. Masonluk bir tek Müslümanlara karşı tavır almış değil. Dindar Museviler İsrail'de inim inim inliyorlar. İnsanlar bunu bilmiyor. Dünyanın diğer yerlerinde de, yani ben konuşuyorum, Museviler var. Mesela başında kippasıyla gezemez. Laf atıyorlar, hakaret ediyorlar, dövüyorlar. Yani elini kolunu sallayarak gezemiyorlar. Dünyanın birçok yerinde eziyet görüyorlar. Yani dindar Hristiyanlar da mesela bir rahibe hanım İtalya'da mesela bazı yerlerde belki gezebilir ama birçok yerde hiç gezemez. Ya hakaret ederler, ya iftira ederler, ya alay ederler. Hele dünyanın başka yerlerinde gezmesi çok çok zordur. Yani bir rahip kıyafetiyle birisini düşünün bir yerde gezdiğini. Yani muazzam eziyet ederler. Onun için dindarları bölmek, ezmek ve yok etmek için bir Siyonist bir plan var. Ateist Siyonistlerin ve Masonların bir planı var. Yeryüzünde Allah'a inanan herkesi yok etme planıdır bu. Çünkü şeytan sadece İslam'ı karşısına almıyor. Allah'a inanan herkesi karşısına alıyor. Şeytanın amacı budur. Dolayısıyla Hristiyan dindarlarla dindar Müslümanlar ittifak etmelidirler. Dinsizlere karşı, ateistlere karşı, masonlara karşı. Eğer ittifak olmazsa karşımızda masonlar ittifak etmişler. Ateist Siyonistler de ittifak etmişler. Ama inananlar da bölünmüşler. Bu durumda onların gücü galip gelebilir. Her yerde ezilen, mesela birçok yerde de Müslümanlar eziliyor biliyorsunuz dünyanın birçok yerinde.
Evet.
Bir ittifak ettiğini düşünün.
Yani dindar Museviler, dindar Hristiyanlar ve dindar Müslümanların ittifak ettiğini düşünün. Kimin gücü yeter?
Kimsenin yetmez hocam.
Değil mi? Onun için ittifaktan yana olmamız lazım. İnananların birbirini koruyup kollaması çok önemlidir.